Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere Minecraft'ta Minecraft Parodileri güncel versiyonu paylaşıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hatırladığınız gibi Minecraft Parodileri şehrini çekeceğim demiştim ya. Bugün arkadaşlar güncel şehir 9'a çekiyorum arkadaşlar. Çünkü 9'da şey eklendi, apartman küçüldürdü ve hapishane eklenmişti arkadaşlar. Bomboş alan var ya arabacının önünde. Onun hemen oraya hapishane ekledim. Evet arkadaşlar. Güncel şehir 9'da yenilikler eklendi. Bir tek yenilik eklenen hapishane arkadaşlar. Hapishaneyi göstereceğim. İçini göstereceğim arkadaşlar. İçini ilk siz bir görün. Sonra görüşürüz zaten. İçi benzemiyor ama içi sadece bir kapı var arkadaşlar. O kapıyı girdiğiniz anda orada lav var. Lav parkuru çıkacak arkadaşlar. Ve Minecraft'a hala girmedi ya arkadaşlar. Minecraft'ımız girsin. Arkadaşlar girdikten sonra da ve size evet arkadaşlar girdim Minecraft'ımıza. Hemen direkt Minecraft parodileri güncel şey 8'i sileceğiz, 9 yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar şu anda abim Keloğlan arkadaşlar. Abim Keloğlan bu arada ve Bu porn seks öğretti arkadaşlar.
Keloğlan mı?
Bu arada
Aa, kayıta geçiriyor bir de.
Bu arada arkadaşlar siz o abimi dinlemeyin.
Beni internete sapık olarak yayınladı.
Siz ona abimi dinlemeyin. O kötü şeyler öğretiyor.
Ne?
Öğreniyor. Kötü şeyler öğreniyor bana arkadaşlar. Arkadaşlar ne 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 deyip duruyor arkadaşlar.
Ne?
Şimdi onu donduracağım. Bak bak.
Geliyorum oraya.
Şimdi gelin buraya deyip duruyor arkadaşlar. Bana.
Porno da geçemiyor.
Bana. Oğlum dur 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 dur, video çekiyorum dur.
Nasıl video çekiyorsun?
Çekerim.
Çekemezsin.
Çekerim bana. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu anda abimi dondurdum. Ve arkadaşlar size bir sürprizim asıl burada. Ve apartmanın boyunu küçülttüm arkadaşlar. Küçük olsun diye şey yaptım arkadaşlar. Şimdi en büyük sürprize geliyoruz. Ve en büyük sürpriz ne biliyor musunuz? Arkadaşlar en büyük sürpriz olan hapishane. Hapishane eklendi. Lat lat. Hapishane eklenmişti.
Kaç tane?
Kıralım şurayı.
Oha.
Hemen size göstereyim arkadaşlar hapishaneyi.
Bu bardağı normal.
En üst katı en son göstereceğim. Şimdi size lav parkuru göstereceğim. Arkadaşlar ben çok sakarım çünkü lav parkurunu bilmiyorum. Çünkü kaç kere sakarım ben arkadaşlar. Lav parkurunu bitirmiştim. Tam bitir derken az düşmüştüm. Geçen çünkü düşmüştüm lav parkurunda. O yüzden video gelmiyordu bu yüzden arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar, evet arkadaşlar, bu haritayı benden izleyeceksiniz ve Macera TV'den izleyeceksiniz. Haritayı çalmak yasaktır arkadaşlar. Ben çalmadım bu haritayı ve ödünç aldım bu haritayı arkadaşlar. Ödünç aldım yani. Ben hiç oynamadım bu Minecraft Parodi güncel 8'de de ondan. O yüzden arkadaşlar, Macera TV'ye özür dileyeceğim ve ondan izin alıp bundan sonra izin alıp paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi paylaşmak istemiyorum. 100 abone de vereceğim demiştim ama izin alıp ondan sonra şey yapacağım arkadaşlar. Paylaşacağım arkadaşlar. O da normalde kabul eder arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi aşağı inelim. Orta katta da hapishane var arkadaşlar. Orta katta hapishaneyi yaptım arkadaşlar. En alt katta lav parkuru var arkadaşlar. Ve buradan çıkalım. Evet arkadaşlar. Çıkalım şuradan. Koyalım şunları yerine. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi size bir sürprizim var arkadaşlar. Arkadaşlar, şu anda araba fabrikası otomatik kapı eklenmişti. Araba fabrikasına. Araba fabrikası bu şekilde. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar en büyük sürprize hazır olun şimdi. En büyük sürpriz nere biliyor musunuz? Arkadaşlar. Hani sen susar mısın anneciğim? Ve burada daire evler var ya. Daire mini evler. Ama alt katı yapamadık. Çünkü alt katı kapı modu şey yapamadık arkadaşlar. Eklenmedi daha. Eklenince size bu haritayı ama bu haritayı 100 abonede vereceğim arkadaşlar. Tabii 1000 abonede de vereceğim arkadaşlar. 100 abonede. O zaman 100 abonede vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yarınki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyorum ve arkadaşlar kanalıma abone ol, bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Ve önce videomu bitmeden önce ve sandık evleri göstereceğim ve sandık evler arkadaşlar. Ondan sonra şuradaki videoyu göstereceğiz. Ondan sonra videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Bitireceğim yani. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videolar var. Evet burada villalar var. Rahim Aksoy'a kanalına abone olun diyeyim. Bu evler uygulamadan arkadaşımızdan alınmışlar diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Sizi seviyorum. Bay bay.